Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere uygulamadan para kazanabileceğiniz bir bankacılık uygulamasından sadece müşteri olarak, yani Garanti BBVA müşterisi olarak 1200 TL kazanabileceğiniz bir etkinlikten bahsedeceğim. Bu etkinlik 1 Ocak ve 31 Ocak 2024 tarihleri arasında geçerli. Yaklaşık 15 gününüz var arkadaşlar. Tabi bu tarihten sonra da etkinlikleri bazen bankalar uzatabiliyorlar. Şubat'a kadar, 28 Şubat'a kadar da bu etkinlik veya Mart'a kadar da uzayabilir. Bu gibi bilgileri Telegram grubumuzda sizlerle paylaşıyorum. Bundan ötürü mutlaka Telegram grubumuza gelmenizi öneririm. Orada hem para kazandıran içerikleri hem faydalı içerikleri, gerek kripto gerek borsa gibi kazançlı içerikleri paylaşıyorum. Ve kanalımızda para kazandıran uygulamalarda anlatılmaya devam edecek. Şimdi etkinlikte Yapı Kredi Mobil'i indirip davet kodumuzla müşteri olduğunuzda 300 TL kazanıyorsunuz arkadaşlar. Hem siz kazanıyorsunuz hem de karşı taraf kazanıyor. Bunda iki taraf da kazanıyor. Fakat bir davet kodu olmadan müşteri olduğunuzda dostlar kazanmıyorsunuz. Bilginiz olsun. Burada anlatıldığı üzere her müşteri olan yakınınız için 300 TL ve toplamda 1200 TL'ye varan bonus kazanabiliyorsunuz. Yani bizim davet kodumuzla müşteri olanlar ilk etapta 300 TL'yi kazanacaklar. Sonrasında onlar da arkadaşlarını davet ederek yaklaşık 5 kişiye kadar diye biliyorum. Bu 4 kişi de olabilir arkadaşlar. 4-5 kişi falan olması lazım. Toplamda 1500 TL kazanacaksınız. 1200 TL'ye kadar siz kendiniz davet edeceksiniz. Çünkü müşteri olduktan sonra davet kodumuzu girdiğinizde 300 TL hesabınıza tanımlanacak. Sonrasında kendi davet kodunuz oluşacak ve bu davet koduyla sizler de tanıdıklarınızı sadece Garanti BBVA'lı yapacaksınız. Garanti müşterisi oluyorlar aslında burada herhangi bir ücret ödemeden Garantiden bir banka kartı çıkartmış oluyorsunuz. Bunu da gerek hesabınıza para yatırırsınız, gerek fatura ödemeleri, gerek borsada işlem yapmak isterseniz buradan gibi gibi nedenlerden dolayı kullanabileceğiniz bir banka kartınız olmuş oluyor. Bu şekilde toplamda 1500 TL'ye varan bir kazanç elde edebilirsiniz. 18 yaş üzeri herkes davet edilebiliyor ve katılabiliyor. Burada şartlar şunlar. Bonus kredi kartı veya para kart sahibi müşterileri faydalanıyor. Para kartı da bir bankamatik kartı arkadaşlar. Yani kredi kartı gibi yıllık kart ücreti yok. Zaten yıllık kart ücreti de yılda bir defa alınan ve siz kart çıkardıktan sonra bir sene sonra alınan bir kart ücreti. O da 300-500 TL arasında. Tabii ki sadece kredi kartlarından alınıyor. Yani bankamatik kartı çıkardığınız için sizden herhangi bir ücret alınmayacak, kesilmeyecek. Stabil müşteri oluyorsunuz. Böyle düşünün. Nasıl ziraat müşterisi, İş Bankası müşterisi oluyorsanız burada da garanti müşterisi oluyorsunuz. Fakat mobilden indirip Bu şekilde bilgilerinizi girerek uygulamalı, görüntülü bir şekilde Garanti BBVA çalışanı sizi arıyor. Bu şekilde yaklaşık 3-5 dakikada müşteri oluyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Ben de zaten bu şekilde Garanti BBVA'dan müşteri oldum ve daha öncesinde etkinliği anlattım. İki tarafta kazanmış oldu. Burada davet kodumuzu giren kişilerin de davet kodunu paylaşıyorum arkadaşlar. Çünkü bizimkisi dolduğunda haliyle diğerleri boşta kalıyor. Yani yeni gelen kullanıcılar da hem ekstradan 300 TL kazanıyorlar hem de onların kodu da giriliyor. Davet kodumuzu giren ilk 5 kişinin burada davet kodlarını ben de gireceğim. Onlar da bize Instagram hesabımızdan erişebilir ve Telegram grubundan da Telegram grubumuza gelerek de oradan bizim Finans Ağı Telegram hesabımıza yazabilirler. Şimdi ödüle kazanabilmek için dediğim gibi bir banka kartı çıkartıyorsunuz. Eğer bunlardan biri olmazsa davet ettiğiniz kişilerin ödüllerini kazanamıyorsunuz. Profil ve ayarlar kısmından arkadaşınızı davet et seçeneğine tıklayarak promosyon kodu oluşturuyorsunuz. Tabii ki burada ilk adımınız Garanti BBVA'yı indirip müşteri olmak. Müşteri olma seçeneğine tıklayarak ve toplamda 1200 TL'ye varan bir ödül kazanıyorsunuz. Peki bu ödüller ne zaman geliyor? Bakın 1 ile 31 Ocak tarihleri arasında ödüller, bonus yüklemeleri 29 Şubat'a kadar yapılıyor arkadaşlar. Yani bu tarihler arasında 1 ile 31 Ocak tarihleri arasında müşteri olduysanız davet kodumuzla ve siz de davet ettiyseniz onlar da başarılı bir şekilde banka kartı, para kartı çıkardıysa dileyen kredi kartı da çıkarabilir. 29 Şubat'a kadar en geç hesaplarınızda bu 300 TL'lik 1500 TL'ye varan bonuslar olacak. Peki bunu nerede kullanabiliriz? Arkadaşlar bunları Migros sanal markette kullanabilirsiniz. Trendyol'da kullanabilirsiniz. Yani para zaten ne için kullanılır? Gerek alışverişler için, gerek yatırım için. Yani bir araçtır. Bundan ötürü hocam nakit niye değil diyenler oluyor. Zaten nakit olduğu zaman elinizde onunla da bir alışveriş yapacaksınız veya bir şey alacaksınızdır. Tabii ki burada da böyle geliyor, bonus olarak gelmiş ama kötü bir kampanya değil. 1500 lira hesabınızda olur. Gerek hepsi buradan istediğiniz bir eksiğiniz varsa onu alırsınız. Gerek alışveriş yapacaksanız da Migros sanal marketten yine alışverişinizi yapabilirsiniz. Bu bonusları banka kartınızla kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. En fazla 4 yeni Garanti BBVA üzerinden ödül kazanılabiliyor. Bizim kodumuzla da geldiğiniz için bu 5'e çıkıyor. Toplamda 1500 TL. Bakın burada gördüğünüz gibi ek 1200 TL ve 1500 TL'ye çıkartabiliyorlar. Yakınının davet koduyla müşteri olan kişiler bonus kredi kartı veya para kartı temin geldikten sonra 300 TL bonusu hak kazanıyorlar. Toplamda 1500 TL gibi bir kazancınız oluyor dostlar. Bu şekilde.
Geçmiş kampanyalara burada değinilmiş. Şimdi garanti uygulamasına hemen giriş yapmak istiyorum. Bakın burada bizim davet kodumuz mevcut. Açıklama ve yorumlar kısmında da sabit olacak. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar, bakın. Şu an ben profil ve ayarlardayım. Karşımıza promosyon kodu paylaş ve gir var. Buna tıkladım. Buradan yakınınızı davet edin. Kod girişi yap seçeneğine tıklıyorsunuz. Buradaki promosyon kodu kısmına açıklama ve yorumlar kısmında bıraktığım kodu girerek 300 TL kazanıyorsunuz. 29 Şubat'ta hesabınıza tanımlanacak, en geç o tarihte. Burası önemli. Yani o tarihe kadar gelecek. Şimdi mesela bazı arkadaşlarımız kayıt oluyorlar. Buraları dinlemeden atladıkları için. Hocam müşteri aldım, banka kartım geldi, müşteri oldum ama ödül gelmedi. Aradan bir hafta geçti vesaire. Yani burada şartları bilmedikleri için, dinlemeyip oralara atladıkları için maalesef bunu kaçırıyorlar ve ödül gelmedi zannedip bir daha o hesabına bakmıyorlar. Ödüllerinde bir kullanım süresi oluyor. Gerek çekilebilir, gerek bonus gibi gibi unutuyorlar, kalıyor öyle. O yüzden videoları dikkatli izleyin ve Telegram'da olsun, Instagram'da olsun bizi takip edin ki bunların duyurusunu da yapıyoruz. Ödüller geldi, dağıtıldı vesaire diye. Sonrasında sizin davet kodunuz oluşacaktır. Kodu girdiniz, kod paylaş diyorsunuz. Kodunuzu yakınlarınızla paylaşarak en fazla 4 kişiye kadar bu şekilde kazancınızı elde edersiniz. 1500 liralık bonusu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde uygulamayı indiriyorsunuz. Giriş yap, müşteri ol seçeneği var. Oradan garanti BBVA müşteri olmak istiyorum seçeneğine tıklayarak adınız, soyadınız, TC'niz, diğer bilgileri giriyorsunuz. Bir banka kartı, para kart temin edin arkadaşlar. Burası önemli. O da ücretsiz bir bankamatik kartıdır. İçine para yatırabilir, faturalarınızı ödeyebilirsiniz. Yatırımlar yapabilirsiniz yatırırsanız eğer. Borsa hesabı gibi gibi. Size kalmış bunlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımızda bu tür videolar gelecek. Abone olup bize destek olursanız da çok sevinirim ve bir beğeniyi de çok görmeyin. Hoşça kalın.